Ters düşmemek adına zaten bu tempolu başlamasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Tabii ki önümüzdeki hafta süreç başladı. Galatasaraylıların kafasında olan tek soru işareti Kerem'in acaba Kadıköy'de oynayıp oynamayacağı. Şimdi önümüzdeki haftaya kadar Fener Galatasaray, Galatasaray Fenerbahçe maçları haftalar önce başlar konuşulmaya. Maç oynanır kafalarda. Şimdi 4'te maçı izlediğiniz zaman, bugünkü akşam maçı izlediğiniz zaman her iki takım kazanmış olmasına rağmen Fenerbahçe'nin çok da müthiş bir taraftar gelir o maça. Favori gözüktüğünü şimdiden söyleyebiliriz. Yani o form olarak da.
Net.
Tabii ki Galatasaray önce bu maçı kazanıp bir morallenip önünde daha dolu dolu bir hafta var. 8 gün var. Bu 8 gün pazar maç.
Evet hocam.
Evet. Toparlanacaklardır. Taylan'ın küçük bir sakatlığı oldu. Muhtemelen devre arasında Torrent'le işte konuşurken de izledik. Bir 10-15 dakika idare çıkaracağım demiştir. Kerem'in <clears throat> bir denedi birkaç dakika. Olmayınca da çıktı. İyi ki de daha fazla denemedi.
Siz denememeliydi dediniz.
Denememeliydi.
Evet.
2-0'da olmuş maç. Denememeliydi evet ama belki o anda bir hafifledi diye düşündü. Çünkü tam ona göre maç. Oyuncu hep oynamak ister. Sonra bence acaba haftaya kurtarır mıyım diye çıktı zaten oyundan. Tabii ki onu da zaman gösterecek. Galatasaray için önemli olan bugün kazanıp, nefeslenip, morallenip önümüzdeki haftayı beklemek, en azından sezonda şöyle şuralarla falan bir uğraşmayın demekti. Bunu da başardılar. Bundan sonra da Fenerbahçe prestij maçı çok ciddi bir derbi sonuçta.
Tabii.
Ezeli rekabet. Onun dışındaki maçları göreceğiz, hep birlikte izleyeceğiz. Oyuncuların önündeki seneyle ilgili performanslarına göre hareket edileceğini düşünüyorum. Zaten ay sonunda da kongre var. Galatasaraylı oyuncuların bir maç olduğunu düşünüyorum ben Fenerbahçe maçını. Fenerbahçe'nin hem Galatasaray maçı çok önemli hem de ikincilik mücadelesi olduğu için de daha farklı bir motivasyon içerisinde olan bir maç olacak iki takım içinde.
Ki hocam bu tarz derbilerde favorilerin sıkıntı yaşadığını görüyoruz zaman zaman. Geçmişte de çok oldu. Şu an Fenerbahçe favori görünüyor. Galatasaray'ın da aslında final maçı bir anlamda sezon için. Konsantrasyonu biraz daha fazla olabilir haftaya gibi geliyor.
Şimdi Fenerbahçe Galatasaray maçlarının ne kadar anlamlı olduğunu daha 10. dakika bitti. 10 dakika oldu biteli. Biz Fener Galatasaray maçına geldik. Unuttuk Karagümrük, Maragümrük. Düşün. Bu böyle. Bu hayat da böyle. Şimdi aslında el gün baktığımız zaman en önemli derbilerden, kalan derbilerden bir Beşiktaş-Fener gözüküyor. Yarınki Trabzon Beşiktaş ve Fener Galatasaray.
Tabii.
Fenerbahçe Galatasaray maçlarında oynamak da, izlemek de, yönetmek de çok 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 farklı. O yüzden de oyuncular, örneğin Galatasaraylı oyuncular Bir hafta önce oynadıkları maçı Karagümrük'e farklı hazırlanırlar. Fenerbahçe oyuncular da ama Galatasaray maçı olduğu zaman yani teknik direktörün motivasyon konuşmasına falan gereği yoktur. Aman kendinize dikkat edin demesine de gerek yoktur. Oyuncu özel hayatını daha fazla dikkat eder, daha fazla konsantre olur.
Doğru.
Onun dışında iki tane hamleli oyuncu bugün ikisi de iyi oynadılar.
Yıldız da verir misiniz hocam? Vermedik bugün Yıldız tabii.
Yıldız 3 penaltı kurtardı zaten o hatasına rağmen. Mevkisinden dolayı hiç alakasız yerde olmasına rağmen 3, 3, 3, 2, buçuktan 3 diyeyim hadi. 2, 3, 2, 3, 3, 3 deyip çıktı diyelim. Yani parçalı bulutlu oynadı belki takım ama genel anlamda özellikle savunma oyuncularının pozisyon vermemesi, oyuna da canlı başlamaları önemli.
Alıştılar değil mi hocam artık birbirlerine iyice?
Futbol rakiple oynanıyor. Tabii ki rakip de çok önemli burada. Mesela bu hafta daha önemli bir sınavdan geçecekler.
Doğru.
Çok alternatifli Enner Valencia da düzeldiği için muhtemelen yine Serdar'la başlayacaktır hoca. Bir kere Serdar'ın Nelson ve Marcao'ya göre avantajı eğer yaslanırsa Galatasaray'ın işi kolay olmaz. Şutör oyuncusu var Fenerbahçe'nin. Ya biz Fenerbahçe maçına geçmeyelim hemen. Bugün bir Karagümrük'ü bitirelim.
Yok tabii hocam.
Şimdi evet tabii ki o maçlar daha ölçü olabilecek maçlar.
Bağlı birbirine. Hocam geçmeyelim diyoruz da benim de aklımda şey oluştu şimdi siz söyleyince. Acaba Galatasaray o Avrupa oyunuyla mı Kadıköy'de olacak? Yani Barcelona'da yaptığı iyi savunma yapan, kontraya çıkıp gol arayan. Ben öyle olacağını düşünüyorum çünkü. O zaman mesela Fenerbahçe savunma hattına sorun çıkarabilecek eğer Kerem de oynarsa bir oyun olabilir. Şimdiden konuşmaya başladık ama aklıma geldi şimdi söyleyeyim.
Tabii oyun nereye götürecek seni?
Tabii.
Fenerbahçe'nin ben mesela Fenerbahçe'nin 11'ini bugün sana söyleyebilirim.
Söyleyin hocam, merak ettim.
Aynı.
Aynı 11 ile çıkar diyorsun.
Aynı 11 ile çıkar.
Tamam.
Kerem olmadığı için
Olmaz. Olur inşallah bu arada, inşallah sakatlığı yoktur.
Omar
Tabii.
cezalı mıydı? Omar. Ömer değil Omar.
Hocam sakatlığı var da ne kadar vardı ona da bir bakayım.
Şimdi mesela önümüzdeki hafta
Geleyim şurada var. Hocam siz devam edin, hemen geldim.
Boye de aynı şekilde herhalde sakat galiba.
Kim hocam? Hocam Omar'ın sakatlığı var. Mustafa Muhammed'in var. Keza Feghouli'nin var. Boey'nin bir hastalığı var.
O zaman Boye'nin oynar diye düşünüyorum.
Öyle.
Omar toparlamazsa.
Hı hı.
Ömer yani iyi de iyi niyetli olup da bugün de fena da oynamasa o maçta 3 tane solakla Fenerbahçe gibi içeriye kat edebilen oyuncuların bol olduğu hem sağ tarafta hem sol taraftaki oyuncularla Pelkas'ı da Rossi'si de İrfan Can'ı da içeriye kat eden oyuncular bunlar.
Tabii.
O yüzden kolay olmaz işleri. Bir de hedef santrforu var Fenerbahçe'nin oynayacak muhtemelen.
Doğru.
Ve bol alternatif bir kadro. Tabii Galatasaray'ın Fenerbahçe'nin favori olduğu falan veya Galatasaray'ın favori olduğu maçları dışında bir de bazen de çok kontrollü başlayabiliyor Kadıköy'de Galatasaray. Mesela kadrosu o gün iyi şartlar olmamasına rağmen sakin başlayabiliyor.
Hı hı.
Ama şu andaki Galatasaray'la şu andaki Fenerbahçe arasında ciddi bir form ve kadro farkı var.
Var.
Ama tabii ki derbidir sonuçta. Onun için hani çok mu sürpriz olur? Bakın geçen sene ve daha önceki sene için oyunlara da baktığımız zaman sürpriz sonuçlar almadı Galatasaray. 3-1 kazandı, 1-0 kazandı. Ama bu kadar fark yoktu iki takım arasında. Bunu söyleyebilirim.
Ki hocam bu farktan bahsederken bugünkü maçtan da yola çıkarak bir iki tane kafamda not oluştu. Onları da yazmıştım maçı izlerken. Bu takımın şimdi hocası muhtemelen değişecek, öyle görünüyor. Kim gelecek bilmiyoruz ama bir kasa kolaylığı tırnak içinde sağlayacak başkan gelmesi bekleniyor ki öyle de bir...
Nasıl bir kolaylık bu kasa kolaylığı?
Hocam biliyorsunuz işte gerektiğinde para harcamalı. Şimdi finansal fair play de zaten bitiyor. Yani bitti aslında kağıt üzerinde. %90, %70 harcayabileceksiniz. Ama bu kadroyla Galatasaray'ın seneye şampiyon olma ihtimali çok görünmüyor hocam.
Yok yok. Ben açık söyleyeyim, Galatasaray'ın futbol takımı şu kadrosuyla 3 sene 4 sene şampiyonluk yarışında olmaz. Net söyleyeyim sana olmaz.
Yani işte
Şimdi yerlerine bakıyoruz. Fenerbahçe'nin yerlerine bakalım. Mesela Trabzon'un yerlerine bakalım.
tabii.
Çok fark var.
Var. Ki hocam eğer iyi paraya satarsanız
Ya şimdi bugün Türkiye'de Trabzonspor dahil olmak üzere iyi para verilen her oyuncuyu satmak zorunda.
ki normal. Zaten satılsın da hocam bu arada.
Satılsın da yabancısı yerlisi satılsın. Çünkü ekonomik olarak özellikle bu spor yasasının içeriğini çok bilmiyorum. Kaba taslak biliyorum. Ürkütücü diyorlar. Yani kulüplerin ona göre davranması gerektiği söyleniyor. Onun için de
Şu anki piyasadaki aktörlerin hiçbiri kalmaz yönetici olarak deniyor.
vallahi bir şey söyleyeyim mi? Kalır kalır.